Bu titreşim beni rahatlatmadı şu an. Benim vibe'ım değil bu. Bunun da üstüne çıkamam tiz. Of ay çok yerel kaldı şu anda. Of anam of diyesi var, meditasyona uymuyor yemin ediyorum.
Yaşar! Yaşar! Emir'i gördüm. Emir nerede?
Vallahi kim bilir nerede? Acaba Emir'i gördüm mü? Görmek ne demek? Gönül gözümle mi gördüm? Kendi şahsi gözümle mi gördüm?
Bu kadar zor olmamalı Yaşar.
Oo.
Gördün mü görmedi mi? Ya şuradan geçti mi geçmedi mi? Şuraya gitti mi gitmedi mi? Bunu soruyorum.
Efsucuğum şu anda beden titreşimimi uydurmaya çalışıyorum. Meditasyon yoluyla hayatın bütün stresinden, hatta Leyla'dan bile koptum. <laughs> Bak bu daha iyi bir vibe.
Tamam hadi sana kolay gelsin. Çok işe yarıyorsun sağ ol. Sonra bana da öğret şu koparma işini de koparayım ben de her şeyi.
Muhtemelen kopartma değildir. Çünkü o kopartma halterde bir hareket o. Bir anda kaldırın şey kopar.
Sizi aramızda görmek bize onur verir.
Önümdeki bütün teklifleri değerlendirip öyle karar vermek istiyorum.
Haberlerinizi bekliyorum.
Oh oh maşallah şimdiden teklifler gelmeye başlamış.
Yani açıkçası bu kadar ilgiyi ben de beklemiyordum.
Emir nereden çıktı bu istifa? Gel hadi bir konuşalım gel.
Maalesef. Hayran olduğum bir cerrahın ameliyatı var. Asla kaçıramam. Ciao.
Çav çav. Çav çav ne çav çav ne? Hemen her şeye adapte ol.
Kaya abi zar zor yakaladım ama pek bir şey söylemedi. Ya onun da haberi yokmuş galiba.
Emir istifa ettiyse geri gelmez.
Meydan Efsun'a mı kalacak? Hayatta izin vermem. Emir'i ikna etmenin bir yolu mutlaka olmalı.
Ya şeyi ne yapacağız? Emir'in hastalarını ne yapacağız? Şimdi onları bir listeleyelim, bir liste çıkaralım, kaçırmayalım onları da değil mi?
Nasıl ya? Emir'in şirketi terk ettiği gün biz gidip hasta mı ayıklayacağız yani? Bu mu? Gördüğüm en çakal insansın Mete.
Ne yapalım Yaşar? Ne yapalım? Ne yapmamızı istersin? Şey mi yapalım? Yani olumlu düşünelim, olumlu yayalım. Onlar zaten hastalar bize gelir mi? Ne yapıyorsun? Aa, cimcik ne ya? Cimcikleme ne? Niye böyle yapıyor? Sen nasıl bir teknik? Böyle mi yaşam koçusun sen?
Bu bir teknik değil, bu benim anamın tekniği. Eve gidelim ben sana sorarım şeklinde. Şu anda gurbetteyiz.
Arkadaşlar tamam bir sakin olun. Daha hiçbir şey öğrenmedik. Bir öğrenelim işin aslını.
Emir nerede?
Emir Hoca demek istedin herhalde.
Artık bizim klinikte çalışmadığına göre hoca dememe gerek yok herhalde.
Pervin Hanım gitti. Emir istifa etti. Efsun zaten idare edemiyor. Bence artık size de gerek yok Binnur Hanım.
Vay vay vay.
Cimcikler. Cimcikler.
Gülden Hanım'a bak sen. Demek öyle.
Aynen öyle.
Bana bakın. Emir'in yokluğunda eğer Efsun'a bulaşırsanız sizi çiğ çiğ yerim. Uyarmadı demeyin.
<laughs> Allah'ın etçili çiğ çiğ yerim diyor.
Bizim klinikte hemşireler doktorlarla böyle konuşmaz. Sen gel beni dinle. Şu üslubuna bir dikkat et Binnur.
Abi bakayım yapabiliyor muyum? Bizim oralarda da nus ile yola gelmeyeni etmeli tekdir, tekdir ile uslanmayanın hakkı kötektir. Belanız olurum. Hepinizin tek tek üşenmem. Hepinizin tek tek belası olurum.
Binnur tamam. Sen de biraz sakin ol. Arkadaşlar hadi içeri geçelim. Ameliyat başlıyor.
Çok dönem dizisi izliyor herhalde. Nasıl böyle bir şey çıktı bu ya?
Efsoş, yüzündeki anlamsız tebessümün farkında mısın? Ben yapmıyorum şu anda, kendi kendime alıyorum.
Yine yakışıklı birini mi gördün?
Yakışıklı değil Efsoş, civan civan. Erik gibi.
Erik ne kızım?
Sulu sulu, diri diri, kütür kütür. Adama 3 saniye bak, ahlakı bozulur. O derece.
Ve dediğin gibi çok etkili bir cihaz. Ama dünyada tek değil. Yenisi yapıldı, Türkiye'ye henüz gelmedi.
Oh, bir rahatlama geldi. <laughs> Gazoz mu içsek?
Sen bunları nereden biliyorsun?
Köy kütüphanesinden. Ben okumayı çok severim de ondan yani. Görüşürüz Gülden.
Ceket güzel, Gülden. Nasıl da Erik?
Ne nasıldı?
Düştünüz ya.
Sen nereden biliyorsun ya?
Binnur bilir derdim ama herkes biliyor. Gülden adamı öptüğünü görmüş, bütün ekibe yaydı gıcık. Bu arada ben Binnur, Efsun Hanım'ın asistanıyım. Asist ediyorum kendisine. Aynı zamanda sağ kol diyebiliriz. Emir Bey'in de...
Aha, ortağı tamam, onları biliyorum evet. Bir de neydi, Gaziantep'ten geldiniz, onu da biliyorum evet. Dün gece kendisi Emir Bey'i feci derecede rezil etti, hatta öptü. Onu da biliyorum. Aa, akşam da toplantı var evet. Teşekkürler. <laughs>
Sen nereden biliyorsun ya bunları?
Canan bilir.
Ho, orada bir duralım. Orada. Tatlım, esas Binnur bilir.
<laughs> Canımın içi, yalnız Canan burada her şeyi bilir. Bay bay.
Binnur bilir. Binnur bilir. Yazdım seni kenara. Binnur bilir. Caps lock'la yazdım seni. Canan denen kadın var ya, aynı Emir. Kendini beğenmiş, ukala baş belası. O sekreteriyle benim bu kadar benzeyen adam acaba anası nasıldır?
Oo.
Ay. <laughs> Aa.
Ha.
Efsun, bu saatte randevun yoktu. Hanımefendi kim acaba?
Hanımefendi asistanın mı?
Evet.
Çok memnun oldum tatlım. Ben de Emir'in anası.
Ne?
Serpil.
Anam.
Evet, kalkabilirsiniz. Bitti.
Aa, bitti mi? Bu kadar çabuk.
Hı hı.
Ah. Oh.
Söylememe gerek yok herhalde. Duş almıyoruz bugün. Nemlendirici ihmal etmiyoruz.
Biliyorum, ben hepsini biliyorum. Bu arada elin gerçekten çok hafifmiş. Ben bir dahakine de kesin sana gelirim.
Çok mutlu olurum. Nasıl isterseniz.
Seni bu akşam yemeğe bekliyorum bize. Olur mu? Emir'le birlikte çıkıp gelirsiniz. Eşim Kaya da seninle tanışmayı çok ister.
Yok. Biz gelemeyiz. Bizim bu akşam bir toplantımız var.
Ay hay Allah. O zaman yarın akşam bekliyorum.
Seve seve. Ben de eşinizle tanışmayı çok istiyordum zaten.
Harika o zaman. Yarın akşam görüşürüz. Hı?
Görüşürüz.
Görüşürüz tatlım.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ağzını kapa, ağzını. Kapa. O çeneni de bir tut. Öyle değil, öyle değil. Konuşmadan önce bir düşün, bir tart bakalım ne diyorum ben diye. Aman neyse.
Emir Bey'i görmem lazım.
Emir Bey çıktı canım bugün. Gelmeyecek buraya. Hayır yani komik olan şu, sen zaten bunu biliyorsun. Burada herkese merakından sorup sorup duruyorsun. Ne oldu tatlım, son çare bana mı geldin?
Emir Bey nerede?
Gel gel.
Ne?
Tatlım, Emir Bey'in bugün çok özel bir işi var.
Hmm.
Hı hı.
Yalnız Efsun Hanım açıklamak zorunda randevuları neden iptal ettiğini.
Vallahi canım ben bilemem yani, gider herhalde Efsun Hanım'a açıklar.
Ne oluyor burada? Hı? Ne dönüyor burada? Hı? Ne oluyor? Bulacağım onu.
Bul tatlım.
Bulacağım.
Bul bakalım.
Bulacağım ama ben. Bulacağım.
Hadi bakalım.
Emir Bey'in yokluğunda hastalarla yakinen çok ilgilenmişsiniz. Yani bilmiyorum, siz olmasaydınız dile gelmez, söyleyemem ya neler olurdu. Sizin sayenizde hastane çok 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 büyük bir krizden kurtuldu.
Yani Efsun Hanım öyle diyor. Ben <laughs> demiyorum, Efsun Hanım diyor.
Başka ne diyor?
Yarın müsaitseniz öğle yemeğinde sizin klinik hakkındaki diğer görüşlerinizi de öğrenmek istiyor.
Öyle mi?
Hı?
Emir gelecek mi?
Ay yok, ah, ne münasebet. Hayır, baş başa. Ya, yani <laughs> baş başa derken Efsun Hanım'la baş başa. İkiniz sadece.
Hı. Tamam o zaman asistanıma söylerim ben. Öğle arasını boşaltsın.
Ya.
<laughs> Ay sinirlerim bozuldu. Binnur, Çare Kürk mantolu Madonna olmak mıydı? Bu ne hal?
O kim kız? Ben kırmızı şapkalı Bihter. Bihter Uşaklıgil.
<laughs> Yalnız o hikayenin sonu iyi bitmedi. O kadın öldü.
Merak etme aşko, bizim hikayemizin sonu çok güzel bitecek. Sen her şeyi bana bırak. Sen git Emir'i bul. Git Emir'i bul ya. Allah Allah.
Evet.
Ani bir kriz durumunda ben bütün dikkatleri üstüme çekeceğim.
<laughs> Yani bunun için çok fazla çabalaman gerekmiyor sanki. Yani böyle durman, bakman yeter. Hale bak. Heh. Yaşar, Yaşar.
Nasıl bir tip ya? Ha?
Binnur ne yapıyorsun sen?
Şu kadının yüzüne baksana Efsoş. Aynı benim yüzüm. İnternetten araştırdım. Çok dramatik bir hikayesi var. Yürekler dağlanır.
Allah Allah.
Kıyamam ben buna.
Binnur gerçekten sanatsever olmak için şu anı mı seçtin ya? Kendine gel, toparlan.
Aynı kıvrımlar, aynı yüz hatları, aynı altın oran. Emir Demirhan bile böylesini yapamaz.
Heh, bak ben de diyorum. Emir Demirhan diyorum. İstifa edemez diyorum. Yürü, yürü. İşine odaklan biraz. Bana odaklan, bana. Yürü hadi yürü, yürü. Emir'i bulmamız lazım, yürü.
Acın, acımdır bacım. Seni yüreğimde taşıyacağım. Buyurun. Naz Hanım'dı değil mi?
Evet. Kontrole geldim de sizi bulamadım.
Yoğunuz biraz. Kusura bakmayın. Sizi ben dışarı alayım. Efsun Hanım müsait olduğunda tekrar alırız buraya.
Tamam Binnur. Naz Hanım buraya kadar gelmiş, zahmet etmiş. Kontrollerini yapalım. Naz Hanım, ben bakıyorum, bakıyorum. Gayet eşit. Hiçbir sıkıntı yok. Binnur var mı sıkıntı?
Şahsen ben de göremiyorum.
Sağ kaşım sol kaşıma göre daha yukarıda diyorum. Neden inat ediyorsunuz? Ayrıca hasta memnuniyeti diye bir şey var kardeşim. Memnun değilim diyorum, Allah Allah.
Naz Hanım, sizin memnuniyetiniz tabii ki de bizim için önemli ama ikisi de gayet eşit.
Efsun Hanım, Naz Hanım'ı acaba nörolojiye mi yönlendirsek? Kendisi böyle bir şeyleri kaymış olarak görme rahatsızlığına yakalanmış olabilir mi? Hatırlar mısınız? Yıllar önce bir hastanız vardı genç yaşta. Her şeyi yamuk görüyordu da. Hakkın rahmetine.
Ah, ah Allah rahmet eylesin. Evet, evet, evet.
Bak helva istedi.
Dua istedi, dua.
Ay yok. Yok yok yok, bu böyle olmayacak. Ah.
Beni yetkili birine gönderir misiniz?
Şimdi oldu. Ben anladım sizin derdinizi. Binnur, Naz Hanım'ı Emir Bey'e yönlendirir misin?
Tabii ki. Buyurun sizi yetkili servisimize yönlendireyim. Buyurun. Efsun'u gördün mü? Yok, görmedim. Efsun neredesin ya? Tam kaybolacak. Şişt, Efsun'u gördün mü?
Bacım, bacım bir dakika. Vah vah, senin durumun da benimkinden de zor desene. Hiç arama boşuna. Onu bulabilmek ne mümkün. Yoksa sen de yeni mi başladın işe?
Yok, ben burada çalışıyorum zaten. Sen yeni başladıysan sık sık görüşürüz. Binnur ben.
Ben de Gülcan.
Tamam, hadi görüşürüz.
Benim rahmetlik annem de bu ismi koydu işte bana, babama sinirlendi böyle. Gülmezmiş bizim soy ismimiz biliyor musun? Yani ondan sonra babama demiş ki gel bu ismi değiştirelim. O da demiş ki işte yani nasıl değiştirebiliriz? Hiç olur mu? Atamıza babamıza saygımız var bizim.
Benim acelem var, tamam mı? Sonra konuşuruz.
Bir dakika ben Efsun Hanım'a bir şey diyecektim ya. Gel birlikte arayalım böyle Efsun Hanım'ı. Hani sen de bana buraları gezdirsin ha.
Aa, şu gelen adam var ya, sohbeti çok sever. İşi gücü de yok. Sen onu söyle, o sana buraları gezdirsin. Ha, benim çok acelem var. Hadi görüşürüz. Dinsizin hakkında imansız gelir.
Beyim merhabalar, merhabalar, merhaba. Ben de burada işe başladım da bugün.
Öncelikle tütsü yakmayı unutmuyoruz. Sandal ağacı özellikle o böyle bir tütsün. Bir de lütfen böyle siyah kıyafetler istemiyorum. Artık beyazlar, uçuk maviler, pembeler üstümüzde olsun, tamam mı? Psikolojimiz için.
Peki.
Haberleşelim.
Görüşmek üzere.
<laughs> Görüşmek üzere. Bay bay.
Yaşar.
<laughs>
Yaşar.
Ne oldu?
Ben çirkin miyim?
Aa, ne demek estağfurullah, o nasıl söz? Sen çirkin değilsin, sen çok güzelsin. Sen gerçekten çok güzel bir insansın.
Peki benim avam bir tarzım mı var?
O var ama o seni kıymetli yapıyor. Sen Anadolu'nun bağrından kopup gelmiş, kendi karakterini de oluşturmuş bir insansın. İnsanlar doğuştan kendi karakterlerini bulamıyorlar. Sen karakterini bulmuşsun ve bunu geliştiriyorsun. Bence avam değilsin. Tam benim havamsın hatta.
Ya ben de öyle düşünüyorum. Ama şu anki kendimi yenileyim diyorum. Baştan yaratayım diyorum. Ne diyorsun?
Kliniğimiz burada. Burası benim odam. Geleceksin Yaşar'a ve bütün auranı tamamlayacaksın.
Tamam o zaman bugün hem benimle alışverişe geliyorsun hem de kuaföre geliyorsun. Beraber takılıyoruz, tamam mı? Yaşar koçum olarak.
<laughs> Yaşar Koçu ne güzel. De bu bir ricadan ziyade emir gibi duruyor. Burada bir sıkıntı var. Rica eder gibi değil, emir verir gibi. Dik dik, sert sert bir bakışlarım var. Onu da halledersek her şey bende.
Af tamam, oyalama beni. Hadi görüşürüz, oyalama beni.
<laughs> Haber ver.
Ay Yaşar, bundan sonra seninle alışverişe çıkmayacağım. Renkli renkli ne varsa aldırdın ha.
Binnurcuğum, Binnurcuğum sen şu içindeki renkleri bir görsen kurtulacaksın biliyor musun? Senin içinde ekru var, yavru ağzı, fuşya, somon, aslan ağzı ama siyah ve beyaz değil. Sen renkli bir kızsın, inan bana.
Tamam tamam. Renkliyim, güzelim, tatlıyım, minnoşum. Siyah beyaz ne ya? İkna oldum.
Hadi kuaföre.
Aa, kuaför bir kadının mahremidir. O alana giremezsin, alan işgali yapamazsın, gelemezsin.
<laughs> Nasıl mahremidir? Kuaför bir kadının mahremi ise ben ne yapacağım? Ben seni nasıl tasarlayacağım? Benim senin saçına, kaşına, gözüne ihtiyacım var.
Ya
Sana renk vermek için benim de kuaföre gelmem lazım.
gelme. Sen bana bilgileri gönder, ben uygulamayı hallederim.
O zaman Sarp'ın mekanında buluşuyoruz.
Tamam.
Buluşmadan önce de ben sana yeni saç modelleri atacağım.
Tamam bekliyorum, okey, bekliyorum.
Okey.
Ay poşet.
Bir an karımı gördüm zannettim.
Ah nerede?
Seninle konuşmadığım bir an karımı gördüm. Seninle konuşurken böyle bir görüntü yoktu. Ben şu anda meditasyona ihtiyacım var. Ben gideyim.
Tamam ver poşetleri. Benim yerime de yapsana meditasyon.
Yalnız o öyle bir şey. Ne ama neyse tamam.
Tamam hadi görüşürüz.
Gülden, sen ne yapıyorsun? Kimle mesajlaşıyorsun? Emir'le falan mı konuşuyorsun? O mu gelecek?
Yok, birinden onay bekliyorum. Takip isteği gönderdim. Ayrıca Emir bugün gelmeyecek çünkü Efsun ve Ali Bıçakçı ile yemekte.
Ya bırakın şu adamı ya. Ali Bıçakçı demeyin bana ya. Bugün benim odamda bir tane beyzbol sopası var ya arkadaşlar. Biliyorsunuz üniversitede takımdan kalma bir sopa.
Var abi de o geçmişten senin bir hatıran. Evliliğinde geleceğine bir işaret. Ama benim geleceğim karanlık, benim evliliğim nereye gidiyor?
Ya şey ya Yaşar lütfen ama ya. Bu konuyu bir aşalım.
Aa, onay geldi.
Neyse işte bugün ben bu Ali Bıçakçı'yla gerildikten sonra odaya gittim. O sopayla bir göz göze geldim. Şeytan dedi ki al şu sopayı. Git şu herifin odasına. Bunun masasını, eşyalarını, kafasını, gözünü, takım elbisesini. Beni biliyorsunuz ben medeni bir insanım. Beni bile bu hale getirdi ya bu adam.
Ya işte Taner Hoca'yı bu hale getiren Ali Bıçakçı bize neler yapmaz arkadaşlar.
Evet.
O yüzden biz Şirin'le konuştuk. Bir şekilde entrika, pislik her şeyi döndüreceğiz. Bu Ali Bıçakçı'yı bir şekilde def edeceğiz bu klinikten.
Vallahi açıkçası ben böyle işlere karşıyım. Birileri gitsin gelsin istemem. Ama doğa kanunları işliyorsa gücü gücü yetene.
Evet.
Eğer Ali Bıçakçı burada fazlaysa kovulacak. Bizim bu kötülükleri yapmak için kenafir gözlü bir insana ihtiyacımız var. Gülden. Fındık mı attın üstüme sen benim?
Peki ben bir şey sorabilir miyim?
Zındık.
Ne yapacağız?
Onu bilmiyoruz işte. İlk defa kötülük için işbirliği yapıyoruz çünkü. De Binnur bizi buraya niye topladı ve Binnur nerede?
Vallahi Binnur benim gözlemlediğim kadarıyla çok akıllı bir kız. Şu anda bir entrika kurulacaksa Binnur gelecek, onu kuracak, işimizi halledecek.
Vay, vay. Allah'ım bu nedir ya Rabbi?
Güzel.
Vay. Vaş diyeceğim kaba olacak gerçekten.
Yaşar. Hayır. O şey oyuncu. 360 derece gerdim ben onu. Her yerini gerdim böyle. Değişik değişik gerdim.
Bu kadar hoş bir kadın ben ilk defa görüyorum şu anda.
Ne o öyle ya?
Ve Tanrı kadını yarattı.
Selam şekerler.
O ne?
How are you, ne are you?
<laughs> Binnur.
Kay bakayım.
<laughs> Gel gel. Ben de diyorum Brigitte Bardot mu geldi?
Atıyorsun bari ölçülü at.
<laughs> Bu gelmiş meğer. <laughs>
Ay estağfurullah. Şimdi siz diyeceksiniz ki bizi niye çağırdın, neden çağırdın? O meraklı bakışları görebiliyorum.
Hı.
İşte biz onu merak ediyoruz, evet. Niye çağırdın?
Şu Ali denen sarı çıyandan nasıl kurtuluruz onu konuşacağız.
Okey.
Ha, ilginizi çekti bak. Aa, hı, ver. Al bakayım.
Teyze, gerçekten sen misin ya?
Tamam.
Evet benim.
Ne yaptın sen böyle?
Bir şey değil ya, 10.000 bakımımı yaptım. <laughs> Zaten çok bir şey değil. Küçük dokunuşlar, çok ufak dokunuşlar. Bir şey yapmadım. Bana bak, bu arada bana teyze meyze deme. Bundan sonra ben senin Binnur ablanım, tamam mı? Hadi gülüm, hadi. Hadi getir aynısından bir tur daha. Hadi bir tepsi daha getir. Evet. Gelelim fasulyenin faydalarına. O Ali'ye kliniği dar edeceğiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.